Normalde öğretmenin üzerinde olan yükün belki yüzde elli'si yani motivasyon ve inisiyatif meselesi öğrencinin üzerine geçiyor. Dolayısıyla öğrenciyi motive edecek olan kişi normalde okul atmosferinde öğretmenken, online eğitimden bahsettiğinizde burada veli çok önem kazanıyor. Fakat dedi bizim e, velilerimiz e, pandemi e, sonrası e, delirmenin kıyısında oldukları için e, e, ve çocuklarında e, belki de şöyle bir farkındalık yaratmış olabilir Çocuklarıyla doğru düzgün iletişim kuramadıklarını bu süreçte e, anlamış oldukları için e, bu konuda çok büyük bir kriz yaşıyoruz e, dedi. Özellikle ergen annelerinin e, hiçbir şekilde e, çocuklarını ders çalışma konusunda doğru motive edemediklerini e, ve o yüzden de e, kendisine işinin çok çok zor olduğunu ve çok yıprandığını söyledi. Bu bence mesela çok enteresan bir veri e, ve toplumun üzerinde düşünmesi gereken bir şey.